Bence arkadaşlar bakirelik önemli mi? Bence önemli. Çok önemli. Çünkü ilk <laughs> ben zıkonuşamış. Yani sıfır arabaya mı binmek istersiniz yoksa bir ikinci el arabaya mı? Bunu kadar önemli yani. Katliam. Ee, bence önemli. Bizim bölgeye göre önemli. Neresi? Ee, Diyarbakır. Ya e, bence erkekler yapar, kadınlar yapmaz. Bence öyle. Yalnız yani bizim bayağı bölgeye iyi. göre. Kadın, kadın bakire olması gerekir. Bakirelik bence önemli. Neden önemli? Onun bütün video Çünkü ilk yerde eğinince Ama en utanç verici 10 cringe sarı mikrofon videosu diye koymaları gurur duydum yani. Ben yapmak isterim. Erkek yapar abi. Erkek yapar. Erkek yapar bence. Sizce bakirelik önemli midir? Yani kadınlar için mi, erkekler için? <laughs> ya yani önemlidir. Kadınlar için tabii ki de erkeklerin bakireliği yok yani. Önemli tabii abi. Önemli olma zorunlu ya. Abi şimdi evleneceksin sen. Şimdi alacağın kadın illaki temiz namus tarıyorsun değil mi? Yani sen olsan alın mı? Alma. Erkek Al. yapar <laughs> her zaman yapar yani. Efendim çocukken ne olmak istiyordunuz şimdi ne oldunuz? Küçükken doktor olmak istiyordum şu anda eskortum. Evet bu mesleği şu anda icra etmek <laughs> Bu benim altın bileziğim. <laughs> yes. Ee, tercihiniz mi bu? Yani hayat standartları diyelim. Mecbur, <laughs> mecburluktan mı? mı oldu? Evet aynen. Çok mecburum yani. <laughs> Ellemeyi sevdiğin hiç şey. Ellemeyi için e, dudağımı, gözümü bir de kalçamı. Kendi kalçamı. Ha. Bayılıyorum abi. Yumurta olabilir. Yumurta olabilir. Olabilir. Genellikle her akşam yatarken böyle. Ee... Azra'nın götü. <laughs> Para, araba. Erkeklerin poposu. Ondan sonra bu kadar ya. Başka yok. Erkeklerin poposu. Üç tane dersek sınırlandırmış oluruz. <laughs> Benim ayak fetişim var. Ayakları ellemeyi severim. <laughs> e, kaslı bacak. Dilara'nın memeleri. <laughs> sonra dudağı, saçı. Evet, Dilara ellemeyi seviyorum. <laughs> Üç tane mi? Abi göt. Abla sen duymuyorsun değil mi? Meme. Daha da sayayım mı? Elvide. de. Şşşş... götmeme! buradan söyleyeyim, LGBT'yim ben bu arada. Ben Lezzar <laughs> beni <Abi> ekleyebilir. Sümeyyye! <laughs> <laughs> <y> <laughs> ben S***! Yalnız abi şey abi çok korkuyorum. Ama şöyle bir şey var, bundan cringe falan ama hani yani... ...daha yaşları küçük bence. Kadınları sarıyorum normal olarak. <gülüyor> <gülüyor> Kendileri büyük ihtimalle bir iki sene izleyince <gülüyor> utanırlar <gülüyor> ben yani. Ben bu yeni sevgilim, <laughs> tanıtayım. <Evet. gülüyor> Şu an e, kameralar karşısında yapamayız <laughs> ama... <laughs> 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 Kalkınca inmeyen şey nedir? Kalkınca inmeyen şey. <laughs> Yeterli oldu mu? Kalkınca inmeyen şey. <laughs> Söyle mi? Söyle abi. abi. <gülüyor> <gülüyor> Aldatıldım, yatakta bastım. Aynen yatakta bastığım kadını kaldırdığımda yatağımdan bok çıktı. Ee, anal seksle sevişip yatağıma sıçmışlar. Bu trajikomik bir travma olarak bende kaldı yani. Ve sonra mal gibi ben o adamı affettim falan. Artık şu an hayatımda değil tabii ki kendisi. Toksik bir ilişki oldu çünkü artık yani toksikleşmeye başladı ilişkimiz. Ben de salaktım birazcık o zamanlar. Böyle şeylerin ne kadar ciddi olduklarını farkında değildim. <laughs> Sonra işte bok çıktı muhabbeti gerçekten çıktı ya. <laughs> bok çıktı yatağından. Bok çıktı ne bak? Böyle ama çok iğrençti. İshal böyle bok vardı ya. <laughs> Karı hatunu yatağıma sıçmış ya ben. Diyorum ki yatağımda neden bok var? <laughs> görmemeniz gereken neyi gördünüz? Bunu gördüm. <laughs> Emir hoş geldin. Ben aslında görmemem gereken bir şey görmedim de şu ana kadar görülmemesi gereken bir şey görüldü. Görülmemesi gereken neyi gördün? Ama hepsi cinsellikle alakalı. <laughs> ya öyle. Bir akrabam gildeydim. Onlar evde tekti. Bir sevgilisiyle ve e, ben ku kuzenim diyeyim, kuzenimin direkt odaya girdiğimde çok yanlış şeyler görmüştüm. Ben de kız arkadaşımı <laughs> <sanırım gülüyor> Kız arkadaşımın yanına gitmiştim. Erkek arkadaşıyla yatakta basmıştım. Görmemeniz gereken neyi gördün? Oha, nasıl abi açık söz olabiliyor şey. muyuz? Tabii. Babam porno izlerken gördü. Çok kötüydü. Oğlum bunu lan. Yaşamak için son 60 saniyeniz kaldı. Ne yapardınız? Hayat abi şimdi yaşamıyoruz ki zaten. Hayır, son 60 saniyen kaldı. Son 60 saniyem kaldı abi yemin ederim hırsızlık yaparım. Ne çalardın? <laughs> abi telefon çalarım. Ne yapacaksın ki tele? Abi 60 saniye var yani. Telefon çalıp tuvalete koşarım. 60 saniye kalmış abi sonuçta. Tuvalette ne yapacaksın? Abi cehennemde yasak öyle şeyler. Ben de tuvalette yaparım abi. Onlar açıksa abi tuvalete porno izlerim. Yapacak başka bir şey yok. Çünkü abicim şu anda benim kendi telefonum yok abi onu da sattım. Dediler ki öldüreceğiz seni dediler sattım abi. Abi tuvalete gir. 2 dakika hani şöyle hızlılar var ya abi. Hızlı, hızlı, hızlı alırım. Tam öleceğim dakika abi. Hadi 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 hadi. En sonunda abi ya hak. O gelince ben de öbür tarafa. Gelirdim. Kadar i̇şlediğiniz delirdim. en büyük günah neydi? Oğlum, ben geçiyorum. Yani biraz sıkıntıcı var arkadaşlar. gibi duruyor yani. Evliyken <laughs> anlattım işte. Yok. Değildi. Şeklim mi aldı mı ağzım mı aldı Kıstım Pişmanım tabii. Yok ayrıldım zaten ondan sonra. İşlediğim en büyük günah herhalde ee, gruba girdim. Efendim? Gruba girdim. Kızla sinemada yaptığım bir şeydi herhalde yani. <laughs> en büyük günah bu. Ama farklı bir şey yani. Hani o kadar büyük bir şey değil. Öpme gibi. Oral. Aynen. Kibarcasına oral yani. Tatmamam gerekip de tadına baktığım şey mi? Abi söyleyemem ki bu var. Ee, bir kızın sperme herhalde ya. <laughs> Vallahi tatmamam gereken neyi tattım? Çiş. Cidden mi? Evet. Kiminkini? Kendim içine. Yanlışlıkla yaptım. Güzel değildi. Çok iğrençti. Evet. O... Yo, üzerime işemedim. Ona Bardağı bardağa koydum. <laughs> Babama kakalayacaktım şey, şeftali suyu diye. Kendim içtim sonra. Evet. <laughs> ben Akşam eve çocuğunuz bu. Bir dakika son olayı kaçırdım kusturan olayı. Kiminkini? Kendim için. Kızın süpermi herhalde. Kine? Kendim için. <laughs> Yanlışlıkla yaptım. Güzel değildi. Çok iğrençti. Evet. Yo, üzerime içemedim evet. bardağa koydum. <laughs> Babama kakalayacaktım şey şeftalisi diye kendim içtim sonra. <laughs> akşam eve çocuğunuz bu şekilde gelse tepkiniz ne olur? Valla anasını siker öldürür kendini. Allah yazdı sabah olsun o günlerde. Sabah <laughs> akşam kırbaçlarım anasını Ana. da kendini de. Şu saçı alsana bir <laughs> evlat mıdır Allah? A? Ben dövme yaptıysam babam beni ala koymaz. Bir daha saçımı böyle boyatacağım. Tabii şimdi evdekiler böyle olduğumu bilmiyor. Allah yardımcı olsun Edem. Eyken yani, baban seni tanımayız o zaman. <laughs> baban tanısa böyle yapmazdı. Z sonra da zeksiz gecenin mahsulü gibi olursun aynı. Evden kovarım. Yani siz ne evden kovarsın tabii ki. Şirkete bakar mısın? Maymun kardeşim. gibi. <laughs> Çocuğunuz bu şekilde eve geldi ne yapar? Gebertirim kendini bu ne ya? Keser doğrarım ya. Harbiden nasıl bir ilkellik bu yani anladın mı? İlkellik kusuyorlar yani. İlkellik. Öyle bir şey olabilir mi? Ya o saygı duyuyoruz ama olmaz yani yakışmaz saygı ya. duyuyoruz kesinlikle kardeşimize saygı duyuyoruz. Evet. Evet. Bu şekilde eve geldi tepkiniz ne oldu? Amına koyarım. Ne yapardım tekme tokat dalardım. Neden? <laughs> Sarı mikrofon Türkiye'nin en çok konuşulu... Yani bu yayında bu kadar cringe olmak istemezdim aşırı cringe oldum. Aşırı aşırı kendimi şu an bok gibi hissediyorum gerçekten.